Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R.
Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Arçelik marka fırın çalışırken sigorta attı ve ondan sonra ısıtmayı kestiyse neden yapar? Bunu hep birlikte şimdi fırın üstünde göstereceğim. Anlamıyorsanız müdahalede bulunmayın. Yine bakmak istiyorsanız göstereceğim yerlere bakabilirsiniz.
Fırınımızın kapağını açtığımızda dostlar karşı tarafta şu an siz burayı direkt böyle görmeyeceksiniz kapağın altında ama onu da iki vidayla çözüyorsunuz, göstereceğim. Turbo rezistans deriz buna. Bunlar bazılarında alt üst rezistans, bazılarında bu şekilde olur ama bu şu an gördüğünüz gibi bakın patlamış ve karşıyı komple beyaz bir toz bulutu şeklinde boyamış fırının sacını. Şurası patlamış gördüğünüz gibi. Bu şu kapağın altında bulunan bir malzeme. Üst tarafında sağında solunda iki vidası olur. Bazen etrafında olur dört vida. Bunu açıp görmek isterseniz, rezistansın patlayıp patlamadığını en azından gözle kontrol etmek isterseniz bu kapağı açıp buraya bakabilirsiniz. Bu şekilde zaten patlak varsa ayan beyan görünür, anlayabilirsiniz ama burada değilse o zaman fırının arka kapağı açılıp arka tarafında rezistansın hem e, giriş vidaları hem de girişlerini ölçmek için, yani patlak mı değil mi ölçmek için buradan müdahale etmek gerekir. Anlıyorsanız bu şekilde bakabilirsiniz. Anlamıyorsanız ararsanız yardımcı oluruz.